Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üstümdekilerimi nasıl aldığımı göstereceğim. Şimdi ilk önce buraya basıyoruz ve buradan bunu seçiyoruz. Evet. Arkadaşlar, yeşil ışığı kullanmasanız da olur. Şimdi buraya pink white yazıyoruz. Evet. Evet, burada da çıkıyor gördüğünüz gibi. Sonra face'e geçelim. Evet, face'imiz de burada gördüğünüz gibi. Sonra buradan şuraya geliyoruz. Kele, kelebek kanadı yazıyoruz. Evet, buradan istediğiniz kanadı seçebilirsiniz. Ben bunu seçtim. Aslında ben bunu buradan seçmemiştim ama siz daha güzellerini buradan bulabilirsiniz. Evet, sonra e, saça geçiyoruz. Buraya saç yazıyoruz. Sonra aşağı gidiyoruz. Aşağı. Sonra buradan şuradaki buradaki saçı seçiyoruz. Ondan sonra eteği e, premiumlu ama ben bunu şey e, bedava almadım. Sizlere olarak bedava göstereceğim. Burada da bedava eteğimiz var. Ondan sonra burada üstümüzü seçelim. Buradan white yazıyoruz direkt. Evet. Sonra burada gördüğünüz gibi burada çıkıyor. Sonra buraya pink white yazıyoruz. Ondan sonra buradan şunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Gösteren yeri seçiyorsunuz. Ve kombinimiz böyleydi. Eğer kombinimizi sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.